Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTuber'ların aylık kaç milyon izlendiğini araştırdık ve video haline getirdik. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yoruma düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Danla Bilic 9,5 milyon. Merve Özkaynak 4,5 milyon. Baturay Anar 4 milyon. Berkcan Güven 8,5 milyon. Uras Benlioğlu 19 milyon. Enes Batur 174 milyon. Orkun Işıtmak 38,5 milyon. Reynmen 44,5 milyon. Behzat 2 milyon. Başak Karahan 3 milyon. Mesut Can Tomay 12 milyon. Ali Biçim 9,5 milyon. Deli Mine 41,5 milyon. Barış Özcan 15 milyon. Ruhi Çenet 24,5 milyon. Kaya Giray 7 milyon. Kafalar 30 milyon. Furkan Yaman 1,5 milyon. Burak Güngör 5 milyon. Berk Coşkun 26 milyon. Alper Rende 32 milyon. Şeyda Erdoğan 5 milyon. Duygu Köseoğlu 7 milyon. Burak Oyunda 5,5 milyon. Turgut Ekim 9,5 milyon. Kanala abone olmayı, video like atmayı, yoruma da düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.